Evet arkadaşlar, merhabalar, ben Muharrem Ezgü. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür ben de iyiyim. Arkadaşlar, bugünkü videom bu şekilde olacak. Bu şekilde olmasının sebebi bana hem yorum olarak hem de şahsi mesaj olarak atan, yorum atan, soru soran arkadaşlar var. O arkadaşların sorduğu sorulara buradan toplu bir şekilde cevap verelim. Hem de izleyen arkadaşlara da faydası olur inşallah diye düşündüm. Bu şekilde bir video hazırlamayı uygun gördüm. Şimdi arkadaşlar sorulan sorular oldu. Bu soruları ben toplu bir şekilde hazırlayıp size cevaplarını iletmek için bu şekilde bir video çekme ihtiyacı duydum. Şimdi başlayalım. İlk olarak ilk sorumuz arkadaşlarım bize sordu. Toprak tahlili ne zaman yapılır diye bir soru gelmiş. Arkadaşlar, toprak tahlili toprağın tavında olduğu sürece, yani tavında olduğu sürece derken çamur olmadığı sürece yılın her döneminde yapılabilir. Zaman olarak bir fark yok. Ancak toprağın çamur olmamasına, aşırı yağmurlardan sonra oluşan o çamurlaşma olmamasına dikkat etmek lazım. Çünkü tahlil yaparken top şeklinde yüksek, yani topur olarak değil, biraz daha böyle ufalanmış toprak tahlili daha uygun olur. İlk sorumuz böyleydi. İkinci soru arkadaşlar, fındıkta tepe budaması ne zaman yapılır diye sorulmuş. Arkadaşlar, tepe budaması en iyi Ekim ve Mart aylarında yapılır. Yılın Ekim ve Mart ayları arasında yapılır. Burada dikkat etmeniz gereken bazı hususlar var. Fındığın budama yaparken fındığa su yürümemiş olması lazım. Yani fındığın dallarında su olmaması lazım. Buna çok dikkat etmek lazım. Ekim ve Mart ayları arasında da tepe budaması yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir başka husus da tepe budamasında şuna dikkat edin. Aşırı soğuklar olduğu zaman, yani don çekme olayı olduğu zaman ve karlı dönemlerde budama yapmayın. Aşırı soğuklarda budama yaptığınız zaman kestiğiniz yerde don olayı olup olabilme ihtimali yüksek olur. Bu sebeple de kuruma meydana gelir. Buna da dikkat edelim arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Ekim ve Mart ayları arasında fındığa su yürümediği sürece, aşırı soğuklar olmadığı sürece tepe budaması yapabilirsiniz. Diğer bir soruya geçelim. Sorularımızı çok da şey yapmayalım, zamanımızı almayalım. Hızlı hızlı cevap vermeye çalışalım. Arkadaşlar, DAP gübresi ne zaman atılır? Şimdi öncelikle DAP gübresi nedir? Arkadaşlar, DAP gübresi fosfor ve azottur. Yani toprağın, bitkinin fosfor ve azot ihtiyacını DAP gübresiyle karşılarsınız. DAP gübresi ne işe yarar? En önemli faydası arkadaşlar kök yapısını güçlendirir. Kök yapısını canlandırır. Bitkiye güç kazandırır arkadaşlar. DAP gübresini attığınız zaman kök yapısı güçlendiğinde bu etki dala da yansıyacak. Dalda daha bir canlılık, filizlenmelerde daha net filizlenmeler olacak. Sizin budama yapmışsanız eğer yaptığınız yerden yeni sürgünler atacaktır. O sürgünlerin daha gelişmesini sağlayacaktır arkadaşlar DAP gübresi. DAP gübresini ne zaman atılır sorusuna ise DAP gübresi kışın şiddetine göre. Yani kış aşırı şiddetli olabilir ya da biraz daha ılıman geçiyor olabilir. Buna göre Şubat ve Mart ayları içerisinde DAP gübresini atabilirsiniz. DAP gübresini atarken de arkadaşlar dikkat etmeniz gereken hususlardan birisi ocağın içine değil etrafına, dalın iz düşümüne atmaya gayret gösterin. Hatta mümkünse çapalama yöntemiyle toprağın direkt altına verebilirsiniz. Çok daha faydası olur. Ama yapamıyorsanız da ocağın dalın iz düşümüne, bunu dal sayın, eğdiğinizde iz düşümü neresiyse asıl kökün beslenme noktası orasıdır. Ocağın dibine atarsanız çok bir faydasını göremezsiniz. Buna da arkadaşlar dikkat edin. Zaten gübrelemede en önemli husus attığınız alanla alakalı. Arkadaşlar, attığınız gübrenin her zerresinden faydalanın diyorum. Bu da nasıl faydalanmaya şey yapabiliriz? Faydalanabiliriz gübrenin her zerresinden. Öncelikle toprağın yapısına göre tahlilinizi yaptırıyorsunuz. Atacağınız gübre çeşidini belirliyorsunuz arkadaşlar. Gübre çeşidine göre bahçenizi hangi gübreyi istiyorsa o gübreyi kullanacaksınız. Ocak içine atmayacaksınız. Ocağın dalın iz düşümüne doğru atın. Daha da faydalanabilsin gübreden ocaklarınız, dallarınız daha da canlı, güçlü ocak ve dal yetiştirmeye etkisi olur, faydası olur. O yüzden gübre atarken mümkün olduğu kadar ocağın dalın iz düşümüne, ocağın çevresine eşit şekilde bizim Karadeniz'de yamaç tarlalarımız var. Çiftçiler genelde ocağın üst kısmına. Şimdi bunu yamaç olarak düşünün. Şurayı ocak olarak düşünün. Bizim çiftçimiz ocağın üstüne gübre atıyor, altına atmıyor. Arkadaşlar yukarıda ne kadar kök varsa aşağıda da o kadar kök var. O yüzden yukarıya attık, aşağı attık, atmayalım, yapmayın. Ocağın etrafını tamamen gübreleyin. Daha da etkili ve faydalı olur. Başka bir soruya geçelim arkadaşlar. Toprak analizi yapmak ücretli mi diye sormuşlar. Cevap verelim. Toprak analizi yapmak ücretli. Maalesef üzülerek ücretli olduğunu söylemek zorundayım. İl ilçe tarım müdürlükleri ve ziraat odaları laboratuvarlarında toprak analizi yaptırabiliyorsunuz. Belli bir ücrete dahil. Keşke olmasa her çiftçimiz de ücretsiz bir şekilde bundan faydalansa diyorum. Şimdi gördüklerimle alakalı, çevremde, etrafta duyduklarımızla alakalı şeyler söyleyeyim. Arkadaşlar aslında çok fazla bir maliyetle toprak analizi yapılmıyor. Çok aşırı bir maliyetli değil. Buna rağmen toprak analizi yaptıran çiftçimizin sayısı %5'i geçmez. Maliyetsiz de olsa, yani sıfır ücret de alsalar, ilçe tarım müdürlükleri ya da ziraat odaları ücretsiz bir şekilde de yapsalar maksimum %10, %15'e çıkacaklarını düşünüyorum. Daha da yukarı çıkmaz. Bizim çiftçimiz biraz bu konuda tembellik yapıyor. Toprak analizi yaptırmıyor. Benim komşumun neyse benimki de odur mantığı var. Aslında çok yanlış bir düşünce. Bölge olarak toprak çeşitliliğin aynı olabilir ama diğer bahçeyle senin bahçe aynı gübreyi kullanmıyorsunuzdur. Aynı bakımı yapmıyorsunuzdur.
Aynı şeyle toprağı beslemiyorsunuzdur. O yüzden senin toprağının ihtiyacıyla diğer komşunun toprağının ihtiyacı aynı olmayabilir. Arkadaşlar, elinizden geliyorsa toprakta toprak analizinizi yaptırın. Toprağınızın neye ihtiyacı olduğunu belirleyin. Boşa kürek çekmeyin derim. Ücretli olsa dahi bunu yaptırın ama maalesef gelen soruya göre cevap vereceğim. Toprak analizi yaptırmak ücretli. Çok da bir mali ücret almıyorlar ama yani bizim anlamıyorum, ilçe tarım ve il tarım müdürlükleri, ziraat odaları falan bundan kazanç sağladıklarını da düşünmüyorum. Vatandaşa faydalı olsun diye ücretsiz yaparlarsa vatandaş da bir nevi mutlu olur. Şu açıdan mutlu olur. İl Tarım Müdürü, ilçe Tarım Müdürü'nün, ziraat odası başkanlarının kendilerinin için bir şey yapıldığını hisseder. O yüzden mutlu olur. Yani ben nacizane fikir vermek bize düşmez ama gönlümden geçeni söylüyorum. Ben isterim ki ücretsiz olsun. Çiftçiler de bir nebze bundan faydalansın. Diğer bir soruya geçelim arkadaşlar. En verimli fındık çeşidi hangisidir diye sormuş bir arkadaşımız. Arkadaşlar, en verimli fındık çeşidi çakıldak, diğer adı sivri fındık. Rekortesi yüksek, verimi yüksek ve farklı iklim özelliklerine göre yaşayabilen bir bitki fındık çeşidi. O yüzden verim olarak, rekorte olarak en verimli, yani şu anda en yüksek kar oranlı çeşit çakıldak sivri fındık. Şu anda zaten şeyde görüyorsunuz, tüccarlarda görüyorsunuz. Yağlı, palaz türleri çakıldağa göre daha düşük fiyattan gidiyor. Rekorte çakıldakta daha yüksek, randımanı daha yüksek. Şu anda talep çakıldak fındık üzerine gidiyor. Ama aroma olarak sıkıntılı bir fındık. Şu anda da aromaya kimse bakmıyor arkadaşlar. Her şey endüstriyel olduğu için aromayı kimse çok düşünmüyor. Şu an en verimli fındık çakıldak fındık, sivri fındık. Dikecek arkadaşlar varsa da bunu araştırıp dikerlerse daha güzel olur. Nacizane bir öneri söyleyeyim arkadaşlara. Arkadaşlar, tüplü fındık dikin. Zararınız olmaz, faydanız olur. Çünkü tüplü fındıkta tutma oranı normal sökülüp dikilme oran fidanına göre çok yüksek. %90'lara varan başarı sağlanıyor. Hem zamanınızı kaybetmezsiniz, hem moral motivasyon olarak da yüksek motivasyonda olursunuz. İlk başta ücretli olabilir. Tabii biz komşudan söküyoruz, ötekinden söküyoruz diye düşünüyor ama ilk başta ücretli olabilir ama gelişim olarak da daha iyi oluyor. Çünkü mevcut tüpte toprağın içerisinde kök gelişimi başlamış oluyor. Toprağa diktiğinizde adaptasyon sorunu yaşamıyor. Bu konuda da nacizane önerim olarak tüplü fındığı deneyin derim. Arkadaşlar başka bir soru. Fındığa kireç ne zaman atılır demişler. Arkadaşlar fındığa kireç 3-4 yılda bir. Tabii en önemli şey burada toprak analizi. Yani videonun başında da söyledim. Toprağınızın ne istediğini bilmelisiniz. Yani kireç istemiyorsa atmayacaksınız zaten. Yani o yüzden toprak analizinizi muhakkak yaptırın. Eğer kireç istiyorsa zaten 3-4 yılda bir Kasım Aralık ayları içerisinde bu dönemde kireçleme yapabilirsiniz. En etkili yöntemi de toprağı karıştırarak uygulama metodu. İmkanı olan arkadaşlar da toprağı karıştırarak kireç uygulaması yapabilirler. Son soruya geçelim. Arkadaşlar videoyu da çok uzun tutmak istemiyorum. Fındık fidanı dikimi ne zaman yapılmalıdır diye sormuş bir izleyicim. Arkadaşlar fındık fidanı dikimi en iyi sonbahar ayında yapılır. Tabii şimdi burada şartlar bazen değişti. Bir önceki videoda gördünüz ben Aralık, Ağustos ayında da fındık diktim. Ama en iyi dönemi sonbahar arkadaşlar. Sonbahar ayında fındığı dikerseniz daha verimli olur. Ama burada bir istisnai bir durum var. Soğuk olan bölgelerde, soğuğu daha yüksek şiddetli geçen bölgelerde ilkbaharda dikilmesi daha uygun görülmüş. Fındığın bahçeniz, araziniz alçak kesimlerde, rakımı düşük yerlerde ise sonbaharda dikim yapabilirsiniz. Yüksek kesimlerde ise ilkbaharda dikim yapın. Tüplü fındığı her dönem dikebilirsiniz. Tabii en iyi yine sonbahar ve ilkbaharı baz alın. Ama tüplü fındığı dönem içerisinde de dikebilirsiniz. Fidanınızı da strese sokmamış olursunuz. Bunlara da dikkat ederek üretim yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar sorular bu kadardı. İnşallah yardımcı olmaya çalışmışımdır. Sorulara cevap vermeye çalışmışımdır. Sizin de istediğiniz cevaplar olmuştur diye düşünüyorum.
Arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun.